İclal araba sarsıyor mu kızım?
Daha yavaş gideyim isterseniz.
Annemle kocam benim ya. Ay nasıl da düşünüyorlar beni. Ama abartmayın. <laughs> Alt tarafı serum aldım, ameliyat olmadım ya.
Ya konuşmak kolay tabii şimdi. Seni hastaneye götürene kadar neler yaşadık bir de bize sor.
Ya zor işte öyle. Benim annem olmak da zor, kocam olmak da zor.
Bizim bu zorluklardan bir şikayetimiz yok ama değil mi Yiğit?
Tabii ben kocamı bilirim zaten ya. Benim kocam zoru sever.
Doktorunla konuştum. Yarın doktoruna gideceğiz. Psikolojik olarak kendini hasta hissediyorsun ama artık hasta değilsin. Hem konuşunca sen de ikna olacaksın.
Hı, ya. <laughs> Bak sen ya. Ee, demek benim kocamın artık böyle turp gibi sağlıklı bir karısı var öyle mi? E iyi. İyi, bu kutlamaya değer.
Aa, ne yapıyor bu?
Oh Nur Hanım yol kesiyor bir de.
Yiğit ne oluyor?
Şey, birden böyle yolunuzu kestim ama İclal Hanım'ı merak etmiştim. Yani hepimiz, bütün çiftlik. Böyle arabayı görünce de önünüze fırladım.
Gözlerimi yaşartıyorsun Nur. Yani bütün çiftlik gözlerimi yaşartıyorsunuz. Üzülme. Turp gibiyim ben.
Çok şükür.
İclal çok iyi. Hiç olmadığı kadar iyi.
Çok sevindim.
Ne büyük habermiş bu benim sağlık durumum ya.
Yiğit böyle yolun ortasında bekleyip duracak mıyız oğlum?
Tabii tabii, ben sizi daha fazla tutmayayım. Hem zaten ben Fırat Bey'in yanına gidiyordum. İş konuşacağız. Bazı sorunlarımız var da.
İyi. Yolun açık olsun bakalım.
Tamam o zaman. Tekrar geçmiş olsun.
İşte sorun var diyor. Sakın bırakmasın.
Çok hızlısın İclal. Demek ki iyisin.
Meraktan çıldırıyorum. İyi misin? Hastaneden çıktın mı? Konuşmamız lazım.
Fırat Bey,
Hoş geldin diyeceğim ama hoş gelmediğini görüyorum. Neler oluyor Nur?
bunu söylemek benim için gerçekten kolay değil. Sizi yarı yolda bırakma duygusundan nefret ediyorum. Ama başka bir çarem yok. İşi bırakıyorum.
Ya bu olanlara inanamıyorum. Ya buna gerçekten inanamıyorum.
Ya beni düşünsenize, ben ne haldeyim tahmin edebiliyor musunuz?
Ya Yiğit'in gözünün önünde öyle mi?
Hatırlatmayın bana. Yani günlerdir Kerem Bey yüzünden Yiğit'le birbirimizi yedik. Onun böyle Yiğit'i haklı çıkarabileceği aklımın ucundan bile geçmedi.
Ya dur bir dakika dur. Ya kafamı toplamaya çalışıyorum. Adam sana kocanın yanında evlenme teklif etti ve sonra da yumruğu yedi.
Hatırlatmayın bana lütfen.
Ve Yiğit de yani Sancaktar biliyor o zaman. Sizin evli olduğunuzu biliyor.
Yiğit tutamadı kendini.
Bu çok...
Tehlikeli, biliyorum. Bakın. Neyse, bu Yiğit'le benim aramdaki bir problem. Şimdi biz iş konusunu...
Seni anlıyorum Nur. Aklının ucundan bile geçmeyecek bir şey yaşamışsın. Ama işi öylece bırakamazsın.
Bunu söyleyebildiğinize göre beni yeterince anlayamamışsınız.
Nur bak bu bir iş. Çocuk oyunu değil. Küstüm oynamıyorum diyerek yarım bırakamazsın.
Peki bu şartlar altında ben nasıl Kerem Bey'in yanında çalışabilirim?
Bir milyon dolar.
Ne?
Kampanyayı yarıda bıraktığında ödemek zorunda olduğumuz para. Bir milyon dolar.
Nasıl? Nasıl yani?
Nasıl öderim diyorsan kocana söylersin, o da memnuniyetle öder. Ya o ayrı. Ama bana kendini yanlış tanıtmadıysan kocanın parasıyla onlarca kişiyi ekmeksiz bırakmak benim bildiğim Nur'un yapacağı bir şey değil.
Ben, ben sadece kendimi bırakmak istedim. Ben kimin ekmeğiyle oynayacağım ki?